Maviş. Yazan Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Seslendiren Barış Okkay. Bu nazlı kelime ne zaman hatırıma gelse, bilmem neden kendimi bulutlarda, yıldızlarla kucaklaşırım sanırım. Aynı duyguyu, aynı hayali Boğaziçi'nin güneşli bir sabahı, mehtaplı bir gecesi de verir. Sahilde, gemide ya da bir kayıkta Boğaz'ın bu şiirini, nurunu, rengini emdikçe, bu şiiriyle, nuruyla, rengiyle okşandıkça kendimi göklerde zannederim. Bunun için hiç beğenmediğim Boğaziçi ismine ve tenezzül etmediğim Bosfor namına karşılık Osmanoğulları'nın ah bu harap başkentine cennet güzelliği, arş-ı âlâ yüksekliği veren ikinci Kevser havuzuna pek samimi olan Maviş adını vermekte çaresiz kalırım. Cihanın hiçbir noktasında benzeri olmayan, güneşi bile mavimtırak olan bir göğün altındaki mavi bir nehre Maviş'ten başka ne isim verilebilir? Bazı nadir inciler, elmaslar vardır ki onların biri yalnız saltanat tacı olabilir. Maviş de o mücevherler gibi yalnız bu Avrupa ile Asya'nın yerle göğün güzelliklerinin toplaştığı, barındığı bucağın adıdır. Maviş'i ben hurilerle perilerin, ayla güneşin gelin odası zannederim. Şair Nedim hatır için söylememiş olsaydı mutlaka cedveli sim içre Adem binse bir zevrakçeye, istese mümkün varılmak cennetin ta yanına hayalini Maviş için sarf edecekti. Ben Maviş'in harap, yıkık, virane sahillerini hiç görmem. Oralarda gül, sümbül, yasemin renginde saraylar, yuvalar, secdegahlar, zümrüt gibi dağlar, koyu yeşil ormanlar hayal ederim. Ve bu ormanların arasından taşan bülbül şarkılarının güneşin ışığıyla suların dalgalarını birbirine sardırarak dans ettirdiğini düşünürüm. Asya sahilinde mermer rıhtımlar kenarındaki köşklerin, yalıların önünde İstanbul'a pek yakışan o yüksek şemsiye fıstık çamlarının yeşil saçaklı dalları arasından pencerelerin içine süzülen tatlı kokulu akşam güneşini içmek isterim. Mavişin saate, havaya, güneşin parlaklığına göre değişen lacivert, mavi, cam göbeği renklerini yırtan, berbat eden o çirkin vapurları, o kara lekeleri silecek bir kuvvetim bulunsaydı, bu periler bucağının hakanı olsaydım, mavişi yalnız beyazlı, kırmızılı, mavili, narin kayıklar, sandallarla okşardım. Bu mavi atlası bu ince ütülerle ütülerdim.
Mavişte dikkati en çok çeken rüzgar uğrağı olan harelerdir. Mavişlerdir, girdaplardır. Bunların üstüne güneş vurdukça uzaktan tavus sürüleri, kanatlanmış yıldızlar yürüyor gibi gelir. Bazı dakikalar gökle deniz birbirine o kadar karışır ki dalgın bir bakış denizde güneş, gökte köpük görmeye başlar. Deryada beyaz ve mavi dalgalar neyse gökte ak ve kurşuni bulutlar da odur. Yalnız biri oynak, biri durgun, biri aceleci, biri ağırbaşlı. Gökte de denizde de sanki belirsiz bir tül altında esrarlı bir mavilik, bazen uçuk ve açık ve bazen koyu ve parlak mavilik görülür. Güneşin ışığı bu ince tülü indirip kaldırır. Güneş açıldıkça renkler berraklaşır. Güneş bulut altına girdikçe renkler kah uçar ve kah koyulaşır, aktan açık gümüşüye ve koyu kurşuniye kadar değişir. Gök ve deniz aynı cilveleri gösterir. Mavişin ne karanlığı siyah ve ne aydınlığı beyazdır. Koyu menekşe rengi bir karanlık, altın rengi bir gündüz. Akşamları mavişin gökyüzünün koyu menekşe rengine geçmesi, peri hikayelerindeki hayali nitelendirmelere pek benzer. Göğün ve denizin üzerine ihmalkârane ince bir siyah kumaş örtülür. Önce her dakika, sonra her saniye bu kumaşlar katmerlenir. Bulutlar esmerleşir, denizdeki gölgeler koyulaşır. Bulutlar altında kalan peçeli yıldızlar, gelin olmak isteyen çapkın kızlar gibi fıkırdaşır. İki sahilde pencerelerden damla damla taşan ışıklar, güzel ay dediği göz kırpmakta yıldızlarla rekabet ediyor sanılır. Ufuklarda parça parça bir kızıllıktır belirir. Bağrı yanık der saadetin göklerine bu yangın kızıllığı ne kadar alışıktır. Bu ateş rengi her an değişir. Al, portakal, kırmızı, sarı arasında değişir. Tekir bulut parçaları bir akik taşının içindeki lekeler gibi bazen hareketsiz kalır. Mavişin bir yürek titremesine pek benzeyen mini mini çarpıntıları, hareleri, şıpırtıları yalılardaki güzel, mahzun küçük hanımlara, genç delikanlılarla meleklerin muhabbet masallarını fısıldar. Artık iç açıcı bir sakinlik, samimi bir yalnızlık, berrak bir karanlık, narin ve emin bir tenhalık yere, göğe ve denize hakimdir. Yıldızlar ve ay sabaha kadar mavişin köşelerinde süslenir, süslenir. Sulara dalar, silkinir, serpinir. Köpüklerle yıkanır, hafif bir rüzgara bürünür. Ve ancak sabah olurken kaybolur. Ve sabah.
Şimdi Maviş dinlenmiş, tazelenmiş, körpelenmiştir. Yavaş yavaş sıyrılan pek ince, pek ak bir sisin altından Maviş'in mavi suları daha berrak ve cilalı, mavi bulutları daha açık ve edalıdır. Sabah yeli eserken sabah yolcularının yanaklarını, saçlarını görünmeyen pembe güneş parmaklarıyla okşar, pembe güneş dudaklarıyla öper, okşar ve öperken ben yalnız seninim, beni sev diye bir şeyler de söyler. İşte bu ruhani mavi dakikalarda şu tepedeki köşkünün penceresini açan, saçları karışık, gözleri mahmur şair, Maviş'e yukarıdan bakar, onda sevgili vatanın mavi damarlarını görür, boynunu büker. Bu kenardaki mescidin minaresinde seherin sislerine bürüne bürüne sala veren müezzin, bu cennet ırmağına doğru kalbinin bütün imanıyla yönelerek, onun üstüne titreyen sesiyle tekbir alırken, ruhu mavi dalgaların aşk ateşiyle erir ve bir damla yaş şeklinde dökülür.